Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok hızlı bir şekilde kutu açılımı yapacağız. Ama bu kutu açılımını çok hızlı yapmamız lazım.
Aa, dur.
Ahmet de hemen hesabına geçsin. Çabuk gir Ahmet, şuradan aç, şuradan.
Dur. Evet.
Arkadaşlar. Aa, siz göremiyorsunuz. Şöyle. Hı. Ee, şimdi mükemmel.
Abi ben videoya başlayayım, sen konuş bana.
Arkadaşlar şu anda açıyoruz kutuları. Başla Ahmet açmaya.
Tamam şöyle. Dur.
Aa, telefon kapalı. Hızlı aç, hızlı aç, şarjım bitecek.
Arkadaşlar görüyorsunuz şu an açılıyor.
Arkadaşlar. Başla başla başla.
Şu an aynı anda iki videodayız.
Aç aç aç. altı yazdı.
Y- e?
sekiz yazmış. Aç. Kal. Sen nesin?
O videoda sekiz yazdım. Montaj Stars al beni.
Hızlı aç, hızlı aç. Boş ver Twitter'ı. Çekil çekil çekil. Evet arkadaşlar görüyorsunuz Ahmet çok yanlış şeye bastı. Ama hızlı açmaya çalışıyor kendisi, çok hızlı. Hadi hızlı aç, hızlı aç.
Bunu
Ahmet hadi. altı yazdı.
abi güç güç puanlarını videodan sonra falan
Ha. Daryl al, Daryl al, Daryl al. Evet arkadaşlar. Ee, bugün bu kadar yeter. Hemen şunu da alsın Ahmet. Bir kutulu açımını daha bitirmiş bulunmaktayız. Görüşürüz. O güç puanını kime vereceksin? Kime vereceğini söyle.
Dynamite'a falan veririm.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.